Çek Ahmet abi çek.
Göstersin yüzünü yavrum benim be. Eh maşallah.
Yine yaptık yapacağımız Ahmet abi. Gel.
Aynen öyle.
Biraz
Geziyor. Kesmesin.
kessin ya, bir şey olmaz.
Evet. Ömer yine yaptı yapacağını. Özel merasında.
Oh, oh. Kaldıralım kepçeyle
Yeter artık. Yok al. Misineden tutup al. Kırarsın oltayı.
Kırılacak.
Çıkmaz ondan şey kanca. Tam üst çeneye takılmış.
Au. Kesti. Yuttu ha sahte.
Komple.
Abi çok güzel balık ya.
Şöyle bir görelim.
Ama yutmasın şeyi. İğneyi yuttu ya. Böyle.
Çok iyi.